Birleşim Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Altan bizimleydi. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Güzem Hanım, iyi yayınlar.
Çok çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum e, katıldığınız için. Mesut Bey, tabii e, elbette e, henüz üçüncü çeyrek kar rakamlarını açıklamadınız ama zannediyorum ki tüm sektörlerin e, ortaya koyduğu nokta, en büyük kaygısı bu dönemde bilançoyu, nakit akışını yönetmek olacak. Bir yandan e, borçlanma ve faiz giderleri, bir yandan maliyet baskısı. Dolayısıyla onu sorarak başlayayım. E, sizin için nasıl bir üçüncü çeyrek olacak bu yıl?
Evet Güzem Hanım, bahsettiğiniz gibi özellikle de e, şu anda global olarak emtia fiyatlarının e, gerçekten inanılmaz bir noktaya gelmesi ve bununla beraber de e, diğer organizasyonların e, maliyet arttırıcı unsurlarıyla beraber e, şu anda ciddi bir e, maliyet artışı öngörüyor. Tabii bizim özellikle e, yapmış olduğumuz mühendislik hizmetlerinde döviz girdili işlerimizin kontratları e, döviz niteliğinde olduğu için e, biz aslında bizden ziyade birazcık işverenlerimiz bu konuda etkileniyorlar. Tabii bu özellikle emtia fiyatlarının artması, dolar bazında e, ve döviz cinsi bazında zam gelmesi de e, diğer taraftan bu işlerin şu anki yapılabilir maliyetini yukarıya çekiyor. Ama hani bizim e, Birleşim Mühendislik olarak ve bağlı ortaklı Erdem Mühendislik olarak baktığınız zaman bu süreçte e, biz genelde e, güvenli tarafta kalmaya çalışıyoruz. Yani maliyet anlamında girdilerimiz neyse kontratlarda da girdiği o şekilde yapıp e, piyasa dengelerini tutarak bu süreci yönetmeye çalışıyoruz.
Mesut Bey merhabalar.
Merhabalar.
E, kusura bakma Güzem. E, ben de Bloomberg H T araştırmadan Kutay. Özellikle merak ettiğim başlıklardan biri şu aslında Mesut Bey. E, izahnamede gözüme çarpan notlardan biri şuydu ki inşaat sektörü ve aynı zamanda sağlık sektöründeki olası e, olumlu veya olumsuz gelişmeler direkt yoldan şirketinizin faaliyetini negatif veya pozitif bir şekilde etkileyebileceğini söylemiştiniz. Son dönemde baktığımızda inşaat sektöründe biraz yavaşlama görüyoruz ama bu sizin sektörünüzü veya şirketinizi nasıl etkilemesini beklersiniz?
E, Kutay Bey, şimdi şöyle, aslında baktığınız zaman biz özünde e, mühendislik firmasıyız ve e, sadece hastane grupları değil diğer grupların da bütün işlerini yapan bir kurumuz. E, tabii son dönemde özellikle e, pandemiyle beraber ki ondan önce oluşan e, Türkiye'nin yapmış olduğu sağlık yatırımlarını ön plana çıkarttığınız zaman e, ciro dağılımında hani yüzde yirmiler yüzde yirmi beşlerde iken sağlık yatırımları özellikle son dönemde yüzde kırklara yüzde ellilere zorladı. İzahnamede de e, gördüğünüz üzere. E, ama tabii hani bununla paralel olarak özellikle endüstriyel tesis yatırımları Türkiye'de son dönemde çok ciddi şekilde hız kazanmaya başladı. Ki sağlık yatırımlarının hani şu an itibariyle Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu planlama dahilinde e, iki bin yirmi beş yılına kadar, iki bin yirmi altı yılına kadar yapılacak hastanelerin şu anda e, ihaleleri yapılmış vaziyette. Yeni on dokuz taneye yakın yeni şehir hastanesi daha geliyor. Dolayısıyla hani biz en azından sağlık yatırımları devam ediyor ve bu süreçte e, mühendislik hizmetleri e, devam ediyorken diğer taraftan da endüstriyel tesis yatırımları, yeni turizm yatırımları ve buna bağlı olarak e, diğer e, özellikle renovasyon yatırımları, kentsel dönüşümler, e, Kanal İstanbul gibi projelerde de yeni dönemde de inşaat piyasasının bence hani bu dönemsel olarak daralmasına rağmen ben iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi dört yıllarında devam edecek işlerle beraber bunun artacağını görüyoruz. Zaten halihazırda şu anda Birleşim Mühendislik ve Bağlı Ortaklığı Erde ile birlikte yaklaşık yedi yüz milyon civarında bir backlog'umuzla şu anda halihazırda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçün ortalarına kadar mevcutta yapacağımız işlerimiz de olduğunu, bunun devamında da yine bahsettiğimiz yeni yatırımlarda da halihazırda şu anda yaklaşık bir buçuk iki milyar T L'lik civarında da bir teklif potansiyelimizin olduğu ve devam eden bir teklif süreci olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla da hani sizin bahsetmiş olduğunuz her ne kadar dönemsel olarak özellikle bu dönemde e, dövizin yükselmesi ve e, buna bağlı emtianın yükselmesiyle beraber e, yatırımcılar birazcık bu noktada e, tutucu davransalar da e, iki bin yirmi iki yılında ben bu sürecin normale döneceğini ve tekrardan yatırımların hız kazanacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Kutay'a da bu sorusu için. Mesut Bey, devam edelim o zaman kaldığımız yerden. E, Kutay'ın bu sorusunun arkasından o zaman şunu sorayım. Bu bahsettiğiniz teklif aşamaları ve yatırım sürecindeki hedefler neydi? Yani bu senenin başında siz Birleşim Mühendislik olarak sözleşmeler ve yeni yatırımlara ne kadarlık bir e, pay vermiştiniz, hedef koymuştunuz? E, bunu revize etmek durumunda kalacak mısınız bu yıl sonunda?
E, Güzem Hanım, bizim e, geçen sene ciromuz beş yüz altmış sekiz milyondu.
Hı hı.
E, toplamda bu yıl yüzde on beşlik bir büyüme hedeflemiştik. Burada da toplamda altı yüz altmış milyon T L civarında bir rakama hedeflemiştik. E, bilanço rakamlarında yılın e, ikinci çeyreğinde baktığımız zaman, yani ilk ay, ilk altı aylık e, rakamlarda yaklaşık iki yüz altmış iki yüz yetmiş milyon, e, iki yüz altmış üç milyon civarında bir ciro gerçekleşti. Dolayısıyla özellikle üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek verileriyle beraber hani bu, bu yıl itibariyle yıl sonu hedeflediğimiz altı yüz altmış milyon cironun üzerinde bir rakamla kapatacağız gözüküyoruz. Dolayısıyla hani bu sene itibariyle bütçelerimizde herhangi bir revizyona gitmeye gerek kalmaksızın E, kurun artışıyla da beraber e, kontratlarımızdaki kur yükselmesinin e, ciroya da pozitif yansımasıyla beraber bu sene e, hedeflediğimiz cironun üzerinde bir rakamda bitireceğimizi şu anda görebiliyoruz açıkçası.
Peki hemen hisse performansını da ekrana getirelim. Tabii e, burada özellikle halka arz edildikten sonra on T L'lerden hissenin hızlı bir şekilde e, on iki T L'ye önce yükseldiğini gördük e, ki o dönem aslında halka arz furyası birçok şirkette bu vardı. Fakat şu an dokuz lira elli sekiz kuruş seviyesinde hisse. Nasıl değerlendiriyorsunuz halka arz fiyatının aşağısında olmasını?
E, bir düzeltme yapayım Güzem Hanım. Halka arz biz dokuz nokta birden çıktık. E, şu anda halka arz fiyatının altına çıktığı günden itibaren hiç...
Değil, doğru. İlk işlem ta, aslında işlem günü on liralardaydı, doğru.
E, Yani o evet, bizim açımızdan hani açılış, yani ilk işlem gününün kapanışını e, genelde baz alınıyor. O yüzden e, on diyorsunuz. E, ama şu an itibariyle biz hani e, özellikle e, bu dönemde e, yani Ağustos ayından bugüne kadar e, hem Türkiye'de hem de dünyada yaşanan e, hem enerji fiyatlarındaki artış hem diğer organizasyonların yükselmesi, dövizin artması, e, buna bağlı olarak da beklentilerin ve e, yatırımcı profillerinin e, yer değiştirmesinden kaynaklı e, bir şey söz konusu. Ama yine de e, buna rağmen baktığınız zaman hani biz kendi adımıza Özellikle bu iki aylık, iki buçuk aylık süreyi e, olumlu değerlendiriyoruz. Yani ki hisse kendi içinde e, bir e, işlem hacmiyle ilgili bir şey yapıyor. Dün de KAP'a bildirdiğimiz gibi e, likidite sağlayıcılığı bir anlaşma yaptırdık. Özellikle bu uluslararası yatırımcılara güven oluşturmak ve e, işlem hacmini arttırma noktasında hem şirket e, bu işlerin e, yani hacimden dolayı E, beklentinin e, iyi noktaya gelmesi noktasında da e, dün itibariyle yaptığımız e, likidite sağlayıcı anlaşmasıyla da e, hissenin e, kendi içinde performansını e, gayet iyi buluyoruz açıkçası.
Peki burada izleyiciler tabii e, hisse geri alımı düşünür müsünüz? Buna gerek olursa yapar mısınız ya da yakın vadede bu gündemde olacak mı? Bunu merak ediyor ve tabii ki bedelli bedelsiz tarafta sermaye artış planları da hep merak konusu. Ben onları da sorayım yatırımcı nezdinde.
E, Güzem Hanım, piyasa şartları ne gerektiriyorsa şirket olarak, yani biz e, yirmi yıllık bir firmayız, bağlı ortaklığımız kırk üç yıldır e, elektrik taahhüt işleri yapıyor. Dolayısıyla hani bizim için e, bu süreçte e, şirket performansının devam ettirmesi noktasında biz kendi bildiğimiz işi en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bunun şartları ve gerekliliği olarak da hani piyasa koşullarında yapılması gereken ne varsa kendi ekiplerimizle, danışmanlarımızla bu işi değerlendirip doğru şekilde en sağlıklı bir şekilde planlandığı yola gitmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Peki burada tabii temettü politikası da önemli elbette. Geçtiğimiz günlerde ona dair de bir açıklamanız vardı. Ben o tarafı da sorayım size.
Doğru. Bizim baktığınız zaman e, yaklaşık yedi kat talep geldi. iki milyar yirmi üç milyonluk bir talebi istinaden şu anda e, yaklaşık kırk bin e, yatırımcının ortak olduğu bir şirket haline dönüştük. Dolayısıyla bizim burada e, kendi üzerimizdeki hassasiyetimiz ve sorumluluklarımız e, e, bu kadar e, oranda arttı. Dolayısıyla biz e, özellikle şirket olarak her yıl e, temettü dağıtma noktasında e, KAP'a yaptırdığımız bildirimlerle minimum yüzde on beş olmak kaydıyla e, bir temettü politikası uygulama niyetindeyiz ki bu e, hem ülkenin içinde bulunduğu şartlar, hem işte şirketin karlılık oranları, hem de e, diğer e, organizasyonlara bağlı olarak e, bunu gerçekleştirme niyetindeyiz ve bunu da e, zaten KAP bildirimimizde de e, açık olarak ifade ettik. Beklentimiz bu yönde. İnşallah da e, bu yılki performansımızla e, birlikte devam eden işlerimiz, çünkü e, gerçekten e, Türkiye'nin çok e, ikonik önemli projeleri. E, lansmanımızda da zaten Türkiye'nin birleşimi, birleşim mühendislik olarak Türkiye'deki ikonik yapılara değer katan e, firma olarak çıkmıştık. O yüzden bu projelerin hepsinde e, doğru planlamayla, doğru zamanda e, yapacağımız kar politikasında da temettü olarak dağıtmayı planlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Sizin için de Birleşim Mühendislik için de iyi bir sene olsun. Sağ olun Mesut Bey.
Çok teşekkür ederiz Güzem. İyi yayınlar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.